Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kupa kasacağız. Görevlilerle mesela. Hatta bugün bana ne çıktı? Ha, onu gösteremedim. Şuradaki kutudan. Hatta bunu da açtım yani. Kırk elmasımız var, onu da harcamıyorum. Hala da harcamayacağım. Hmm. Ha, çift hesaplaşmada şöyle yapalım ya. Çift hesaplaşmada altmış puan hasar verip de yüz altmış binmiş. Gereksiz bence. Benim için gereksiz kardeş. Yalnız bende bayağı bir görev kalmadı bu arada. Ya Barley'nin görevini de şey yapmışız. Ya bunu yapacağım. Nitalya mı yapsam? Onu yaparken ben ee, abi savaş topunda yapacağım. Aa yok yok, savaş topunda yapamam. Yok. Keşke kırk düşman öldür deseydim. Nani ile girelim ya. Nani ile girdik arkadaşlar. Bugün bayağı bir kupa kasacağız. Yani kupa kasıp da arkadaşlar şöyle yapacağım. Siz kupa kasıp <laughs> kupa kasıp ya bunlar şey olduğu için fazla şey yapmayacağım. Yani botlarla oynadığım için hızlı oynamaya çalışacağım elimden geldiğince. Sadece adam öldüreceğim. Abi ayına vurmak istemiyorum ama ben. Bir şu arkadaşı da bombayla alalım. Alamazsak da biz de böyle öldürürüz. Şu an iyi gidiyoruz. Bizim e, sadece... Oğlum ben seni az önce öldürmedim mi? Ya kilimi çaldı. Aa, bir kalmış, devam ediyormuş. Kazanmış adam. Bence beş altı kill aldım. Aldım ki. He, anladım. Tabii arkadaşlar çıkacağım. Yani ben bugün şey yapacağım arkadaşlar. Bine kadar şey yapacağım.
Ben kupa kasacağım bugün. Full. Hadi bu sefer savaş topu. Her şeyden bir maç atacağım. Yani önüne gelen işin sırada elmas kapmaca var. Abi yanlış yaptık bence. Şu an çok ama çok yanlış yaptık. Oğlum gidip gol atmayın lo. Kaybederse beni ilgilendirmiyor. Hemen gidip kupamı alabiliyorum biliyorsunuz. Aslında arkadaşlar benim on beş bin kupalık hesabım vardı. Önceki videolardan izleyebilirsiniz. Abi target atmayacaktım bak. Şuraya kır. Vurma bana agam, vurma. Gidip gol atın. Gol atın. Taret, taret. Ben <laughs> abi. Abi karşı taraf botlar niye bu kadar iyi oynuyor? Abi Carl niye orada durdun ki sen? Doğru, Tarat var ya. <laughs> Aa bak al işte başladık yine. Abi vurun şunu. Al ya geldiler. Vuruldum son yanımda. <laughs> Tabii bize böyle bir Red bir blue bir, biz blue'yuz abi. Abi şeyi bana ver topu. Holdik. Ben Holdik adlı adamı niye hep görüyorum abi, atacağını sanma sen de. Abi bunlar pro mu? Biz mi eziyiz? Ben anlamadım şimdi. Bir şey açılırsa şey kalmayacak El Primo'ya. İş. El Primo hiç kimse bir şey yapamayacak. Şu golü atalım ama çok şekilli şukurlu atacağız. <laughs> Ya da bilerek atalım, ne olacak ki? Maçı da aldık. Karşıdaki elimde olsa da yapmayacağım. Ama ben kuşatmayı başaramam. Hadi dur ya, bundan atalım. Nereye mi atsak ya? Hadi ya, Nani'yle atalım. Vuruldum son yanımdan. Biz niye burada başladık ki? Abi iki sıcak bölge alan kazanıyor zaten biliyorsunuz.
Ben buraya acilen alıp onların base'ine gideceğim. Bu kadar hızlı mı oluyor ya? Ben şu an hiçbir şey yapmıyorum. Arkadaşlar hatta burayı durdurayım. Şurası dolana kadar şey yapacağım. <laughs> Evet arkadaşlar. Geldi ve doldu mu? Buraya aldık. Sırada orası var. Ve buraya da gelmiş bulunmaktayız. Ama korkuyorum. Bunlar teker teker geliyorlar. Gittim buraya vurdum gı. Geber. Ananın ki. Sopayla sıkmayın. <laughs> Adam tam çıkarken vurdu. Gelin lan gel. Gel gel. Hayırdır? Hayırdır? Sıkma sıkma yapıyorsun. Evet kazandık maçı. İki kupamızı da aldık. Ve bunu da beş rütbe yaparak Egoist parti. <laughs> Egoist. Egoist misin? Oo. Adamın neyi var? Hiçbir destansı yok değil mi? Benim de. Benim var ama. Bir tane. Abi kupada olması hile demek. Hmm. Kimse oynamıyor. Abi gelmeyeceğim, git. Rahatsız etmeye alıyor şu an. Evet arkadaşlar burada durduracağım. Bin kupa alıp geliyorum. Arkadaşlar şimdilik burada on beş yapıp bunu aldım. Evet şunları açalım. Buraya alacağım. Hadi bir karakter. Aha karakter.
Hold on to your hats.
Gerçekten doğru mu ya bu? Ama efsane varım niye azalmadı? Allah'ım. Ben ender bekliyordum arkadaşlar.
Slow and steady wins the race. <laughs>
Bu doğru mu? Arkadaşlar. Konuşamıyorum <laughs> heyecandan. Benim diğer hesapta Sandy vardı. Şimdi Gale var. Ama efsanevi oranı düşmedi. Böyle bir şey var. Bu hile mi lan? Ben nasıl bir Pro Gamer diye bir tane hesap açtım. Anasını satayım. <laughs> Gale Nani, bu ne abi, bu ne? Bu nasıl bir hesaptır? Bu şanslı bir hesapmış. İyi ki sildim diyeceğim de. Gale! Lan Gale lan. Ben şimdi büyük kutudan Gale, ben Ender çıkacağını düşündüm arkadaşlar, biliyor musunuz mu? Dilim kaydı. Konuşamıyorum artık. Anam. Sana geliyorum. Aa. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Gale'ların anasını. <laughs> Aa, başlığımı, başlığımı buldum arkadaşlar. Yalnız böyle bir şey yok, biliyor musun? Ya bak şunu otuzdayım bak. otuzdayım. Ve bana Gale veriyor. Böyle bir şey yok. Arkadaşlar bin kupaya Gale'la geleceğim. Ama Gale'la bir maç atalım. Gale'la bir maç atalım aga. Gale, Gale, Gale. Kromatik. Hacer haklı çıktı.
Off I go.
Hacer haklı çıktı valla. Abi ben bunu yükselteceğim arkadaşlar. Gale'ımız da var. Yalnız arkadaşlar hayatımın en güzel oyunu. Sen değil, o kadar fazla sevinmedim. Nedeni söyleyeyim. Benim amacım gizemleri bitirmekti. Yani ben gizemli istiyordum. Ha, taramayla şurada birisi daha vardı. Dur ya. Aa, çakmış çakal gel. Bunu da öldürdüm.
Gale still got it.
Herkes ultisini biliyor zaten. Gel.
Oh, Gale, you silly sausage.
Old Gale lived to tell the tale.
Abi bir şey, adam adamı arayıp bulamıyorum ya. Neyse adamı bulana kadar keselim bari. Arkadaşlar buldum.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Bunu da öldürdük ve Gale'la maçımızı da attık.
Wowza!
Acaba bir efsane daha çıkar mı? Hiç düşünmüyorum. Bence çıkacak. Oran bu kadar yüksekse.
I'm a comin', I'm a comin'.
Arkadaşlar şimdi profil fotoğrafımızı ne yapıyoruz? Bu. Hatta şimdi arkadaşlar ben bin kupa alıp geleyim. Evet arkadaşlar şimdi bin kupamızı bin kupa da oldu.
You showed 'em, Gale. You showed 'em all.
Bin kupa olduk şu an.
Slow and steady wins the race.
Bin kupayız. Ve Brock'umuz da var artık. Genç. Burada da iki karakter burada. Hadi bakayım. Bu arada arkadaşlar tam bin olduk.
The box goes boom!
Evet arkadaşlar. Burada videonun sonuna geldik. Bugün tam tamına iki yüz kupa kasmış olsak da Gale ile Brock'umuz oldu. Ee, arkadaşlar kanala gidebilirsiniz. Bir şey olmadı. Yusuf Koşuyor X D'ye de gidebilirsiniz. Benim kanalda alttan abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Bay bay.